Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz.
Video.
Video. Ama amacı yok yani kısa bir vlog. 2 saatlik. Ama siz 2 saat izlemeyeceksiniz.
Evet.
Gel. Bu kim biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorlar tabii. Bu benim şahıs.
Aa.
<laughs> Bu benim.
A few moments later. A few moments later.
<laughs> Ciddileşen bu şahıs dön. Dın dın dın.
Bekle ayakta yapalım onu.
Tamam. Ama sen benden büyüksün.
Eğiliyorlar ya. Şöyle yapıyorlar.
Ha, doğru. Büyüksün derken aynı yaştayız ama o boy olarak uzun.
Aynen ama uzunum.
Evet.
Ay bu içimde.
Dur bir dakika, telefonum çalıyor, yapmadım.
Bekle dur. Bekle kanka.
Arkaya ses ekleyelim, bekle. Ben söylemeyeyim.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Gel. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Sonra film dizi keyfi yapacağız. Sonra resim çizeceğiz. Biz zaten taş boyadık.
Evet. Bayağı şey yaptık.
Sonra bayağı şey yapamadık. Hemen süre bitti zaten.
Evet. 2 saat doldu.
3 oldu.
3 saat 3 saat doldu.
Saate bakalım.
Kaç saat doldu? Ben burada kaç saat varım? 1'de geldim.
Saat 4 olmuş.
4 saat, 3 saattir buradayım.
Ama şu an bana bir saatmiş gibi geliyor. Çünkü hiçbir şey yapmadık.
Evet bana da.
Öyle. İlk başta pasta yedik. Bir tane pastayı zor yedik zaten. Normalde bizim iki tane pasta yememiz gerekiyordu ama biz bir tane. Çünkü ha işte.
Hayır, bir tane ikimiz yedik.
Normalde bizim iki tane pastamız var. Birimiz bir pasta, birimiz bir pasta yememiz gerekiyordu. Ama biz bir tane pasta. Bir tane pasta. Random. Şimdi arkadaşlar içecek seçeceğiz. Dolapta. Çünkü oh, birazdan pizza gelecek. Hadi gidelim.
Gidelim.
Kalkmaya üşeniyorum.
<laughs>
Şimdi buradan içecek seçeceğiz. Bye. Şimdi biz pizzamız gelene kadar. <laughs> Hayır tabii ki. Bizlik değil. Ne yapalım?
Saat daha yeni 4. Bak. 57.
Saat 4. Oh my god, bir saat kaldı.
4 saattir burada bu şahıs 4 saat. Şimdi arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Şu an Meksika sosu. Sonra şöyle tavukçuklar. Pizza şöyle göstereyim. Pizza şöyle Domino reklam değil. Fanta reklam değil. Onda var.
7 gün.
<laughs> Reklam değil. Şimdi bunun Meksika sosunu deneyeceğiz. Bunun böyle durması için bir yere daha. O da şurası oldu. 10 saattir bir video çekmeye çalışıyoruz. <laughs> Çok komik oldu hepsi de. Sonra pizzamız çok güzel gözüküyor.
Ne?
Bu sos içine.
Tuz değil mi? Hayır hayır, pardon, sos.
Hayır kanka, sos. Bir güzelleşmesin Şöyle topçuklarımız içinde 10 tane var.
Uzun zamandır yemiyorum ya. En son bir ay önce yedim.
Biz bölüştüreceğiz. 5 5'e.
Ben direkt şuradan bir şey yapsana.
ASMR kanka. 5 saatte geldi bu arada.
Evet.
Biz saat kaçta söyledik? Tam 1 geçiyordu değil mi?
Evet.
35 geçiyor.
Hayır, hayır. Hatta gelmemişti bile sanki. Gelmiş miydi?
Ne?
Saat 4'e gelmiş miydim?
Gelmemişti yani 57 mi ne geçiyordu? Yarım saattir getiremiyor. Neyse Domino's'tan buradan özür diliyoruz. Hep böyle konuştuk ama
Sanki göreceklerdi.
görürler. Şimdi Meksika sosumuzu deniyoruz. Bu arada saçıma bakmayın. Saçımı yemek yerken yapamıyorum. Tırnaklarım daha kötü oldu. Şu an hiç açamayacağız.
Heh.
Oo, acılı.
Açıp koyuyorum hepsini. Ya da sen koy.
Kim koydu?
Sen koy. Ben bölüştüm. En son ne zaman pizza yedim? Ben bir ay önce. Sen?
Ben dün.
Uzun zamandır yemiyorum.
<laughs> Ben dün.
Ben Abo. <laughs>
Orayı çok fazla döktük.
Yedirdik yedirdik.
Çok güzel yedi.
Aslında
Şimdi şöyle.
kanka sayma işte. Aynı anda yersek eşit olur.
5, 5. Şöyle. Allah.
Baba bunu dokunur.
Şimdi sizle birlikte buna buna da bandırıp yiyeceğiz.
Pizzayı da buna bandıracağım.
Hadi. 3, 2, 1. Acı değil ki. Abi bu ne? Bu nasıl bir Meksika şey? Ne çok kötü.
Bir de pizzayı bandırarak yiyeceğim. Ve
Çok kötüymüş ya. Tadını bozdu bunu. Boşa gitti. Bir Allah belanı versin.
ben onu bir pizzaya bandırıp deneyeceğim. Ya kopartana kadar 40 gün geçecek.
Getir. Ben kopartabilirim. Biraz elimi fazla bulandırdım.
Bir şey olmaz kanka.
Allah.
Abo. <laughs>
Al. Arkadaşlar biraz yemek yiyeceğiz. Sizin canınız çekmesin. Evet arkadaşlar, şimdi boya kalemlerimizi hepsini çıkardık. Şurada sulu boya var. Burada gözükmüyor ama burada sulu boya bile var. Şimdi de resim yapacağız. Onun için normal kağıt mı alalım yoksa şu çizgili kağıt.
Fark etmez.
Bunlardan da alabiliriz. Şundan da alabiliriz. Ama bence şundan da almak daha mantıklı adet kart. Buranın dağınıklığına böyle adet kartları çıkardım. Ay. Kalpli ıslak mendil.
Yeah.
Al iki tane vereyim ben de.
Hadi.
Kanka bende 7 tane var.
Tamam. Çok güzel.
Şimdi şundan bir tane al.
Bunu biliyorum. Ablam buraya arkadaşının doğum gününde götürdü ve en pahalı şeyleri aldırıp hepsini orada. <laughs>
<laughs> Gel şunu da koyalım. Şöyle.
Yeni açılan bir yerinde mi?
Bilmiyorum ki. Böyle pastacı. Ben oradan şey yemiştim. Oreo'lu hüptirik gibi bir şey ama öyle değil. Neyse arkadaşlar. Şimdi boya yapacağız. Boyama yapacağız. Çizim yapacağız. Bunu Hatice eve götürecek. Bunu da ben kendi panomu asacağım. Şurada bir pano var.
Ne çizebiliriz? Aynı şey çizelim.
Sonra labubu yapacağız.
Evet.
Aa, labubu çizelim.
Aa evet.
İçine.
Şundan esirgemeyerek yapak mı?
Ama resim çizelim. Ama resim çizelim asmak için. O yüzden.
Ha tamam. Ne çizelim?
Şuradan kalemleri alalım. İkiz kalemleri alalım mı? Bende iki tane aynı kalem var. Ama birazcık renkleri farklı.
Bir şey olmaz.
Sen hangisi? Ben yeşil alacağım. Benim yeşil favorim bu arada. Şöyle göster onu da.
Ben bu rengi çok seviyorum.
Ha, ucak ben veririm. Şöyle şurada uç. Şunun içinde.
Ben kalemlik alacağım da annem diyor ki okul açılması daha çok vardı o zamanlar almak istediğim zaman. Okul açınca belki daha çok seveceğim kalemlik olur diye aldırmamıştı.
Evet, burada bütün anılarımızı döküyoruz. Videonun karşısına. Şöyle, onu bence açık dursun, ondan istediğimiz şeyi alırız şuraya. Bak böyle daha iyi değil mi?
Manifest yapanamaz bizim gibi.
Bizim labubumuz var kıskan. Burayı keselim. <laughs> Burası çok cringe oldu. Bunu da yapacağız değil mi? Böyle ayağa kalkıp da seçebilirsin. Böyle ayağa kalkıp buralarda da gezinebilirsin. Dokunduğun şeyi direkt alıyoruz.
Dolabı da aç.
Evet. Dolabı açıp da dokunabilirsin. Her yerde buradan gidip de dokunabilirsin. Buraya, buraları, buraları da dokunabilirsin.
Gözü kapalı.
Tamam, ilk kim kapatacak? Kazanan kapatır. Tek. Ben kapatıyorum.
Kapat.
Kanka beni gezdir.
Seni gezdireyim. Bekle dur.
Ters kamera. Gözümü kapatırım.
Bekle dur. Geçeyim. Heh tamam başla.
Yan.
Ya.
Gözümü kapatıyorum. Başlıyorum. Ay çok korkunç. Şu çekmeceyi açmak istiyorum. Değmiyorum daha hiçbir şey. Ay şu çekmeceyi açacağım yani. Değdim artık şuna.
Kanka bunu mu çiz?
Bu sayılmasın, çizecek bir şey değil. Yanlışlıkla değdim arkadaşlar. Ben gidiyorum şu tarafa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah.
Kanka.
Oh. Değdim mi ben buna?
Evet.
Ya kanka ya.
Bir tanesini çizdik. Üçünden de bir tanesini seçelim.
Aa evet. Sen bunu karıştır şimdi. Getir onu, durdur.
Durdurayım.
Şimdi arkadaşlar şöyle çıkarıyorum hepsini tek tek.
Bunların kafaların içinde şey var diyorlar. Hatırlıyor musun bir aralar?
Evet. Ama bu onlardan değil. Onlar Harry Potter'ın. Şimdi Hatice bunları karıştıracak. Ben de gözüm kapalıyım bu arada.
Kapalıyım.
Şey getir o zaman, bandajı getir. Bir tane bandaj vardı ya, o nereye gitti?
Onu şurada bebeklere koyayım. Al bebek.
Ben şunu takacağım arkadaşlar. Bir çek. Görsünler.
Nasıl? Liseler de bizim anımız için.
Aynen. Kapattım, iyice görmüyorum.
Bekle ay ön kamera.
Elinle kamerayı tutuyorsun şu an.
Şu an tutabiliyor muyum?
Evet, bu iyi, aç.
Seçeyim mi?
Seç.
Direkt ilk dokunum kabul oluyor arkadaşlar.
Tamam.
Bu ne? Aa, Hello Kitty.
Evet, en güzel de buydu bence.
My Melody mi?
En kötüsü.
<laughs> Yani böyle bir My Melody görmedim.
Lastikli.
Arkadaşlar şöyle ben burayı tanıtayım.
Tamam.
Burada sulu boya var. Kuru boya. İçinde bazı keçeliler de var. Bu pastel boya. Bu da pastel boya. Bu ince uçlu boya. Bu şey şöyle. Neydi onun? Ha, keçeli kalem gibi bir şey şu.
Fosforluk.
Yok kanka, fosforlu sarı oluyor ya.
Evet.
Boş verin arkadaşlar, kalem.
Kalem işte.
Bu da pastel.
Tamam, saçımı bekle lastikliyim.
Bu da uç. Buraya uç koyduk şöyle. Eğer ucumuz biterse burada istediğimizi alabiliyoruz. Ama şurada da böyle boyalar var. Şurada da var. Onları da kullanabiliriz. Burada ikimizin de kalemi var.
Tamam.
Onunki mor, benimki pembe. Öyle.
Bağladım.
Şunu da çizeceğiz. Bunu çizeceğiz. Öyle sizi koyalım.
Evet.
Ha.
İkimiz de sarı üstü.
Kay kanka, ben oturuyorum zaten.
Ben böyle rahatım kanka.
Tamam. Şimdi şunu çizeceğiz arkadaşlar. Size göstereyim şöyle. Bu çizeyim. Şöyle iyice tarayın. Biz de tarayalım. Şöyle koy.
Gelmiyormuş. <laughs>
Biraz da bana yaklaştırır mısın? Şöyle göremiyorum. Ha.
Bunu iyice inceleyip yok mu etsek?
Ha?
Böyle şey yapıyorlar, inceliyorlar sonra şey yapıyorlar.
Yok ya, öyle çizemeyiz bence.
Tamam.
Keşke iki tane bandaj olsaydı. İkimiz de gözü kapalı çizerdik.
Evet. Ay keşke bandajımı getirsem.
Aa kanka şey... Bekle, kapatayım ben. Şimdi arkadaşlar biz kararlarımızı verdik.
Çıktı
Şimdi Hatice bunu bağlayacağız. O kendi böyle istedi bu arada. Beni linçlemeyin.
Kapa.
Görüyor musun?
Üst çok açık oldu. Kanka nefes alamıyorum. Tamam. Sıkı bağla.
Görüyor musun?
Görmüyorum kanka. Bu arada aradan bakan olmasın. Zaten bakarsak da kameradan şey yaparız.
Evet, karşıya koyalım kamerayı direkt. Kanka dur. Daha bağlamadım.
Ha.
Ay, alttan gözüküyor ya. Heh. Tamam. Gözükmüyor artık.
Bana ver bandajı.
<laughs> Nerede?
<laughs> Aldım. Kanka biraz kayarsın. Heh, çok kaydım. Dur ben gözükmüyorum kamerada.
Kanka ben göremiyorum ki. Ay çok garip. Ben nasıl çizeceğim? Nerede?
Kanka inceledin mi?
Hayır, elimle dokunarak inceleyeceğim. Ver. Ne?
Ha.
Elim nerede?
Dur ben şunu takayım sonra ben elimle dokunarak. Arkadaşlar bizi görüyorsunuz değil mi? Kanka biraz sandalyeyi şu tarafa çeksen, buraya çok şey yapmış. Hayır öyle değil.
Nasıl?
<gasps> Telefonum şarj 5 kaldı. Ben hemen şarj aletini götürüyorum.
Aa. Bir dakikalığına bir nefesim gel vereyim. Heh, tamam. Bunu çıkardım da yanlışlıkla.
Geldim. Arkadaşlar şuradan.
Daha demin baktım çünkü yanlışlıkla şunu çıkardım, geri taktım.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Daha başlamadık ki oyuna. Şu an çıkartabilirsin.
Tamam.
Çık.
Çıktım.
Çünkü şurayı ayarlayalım. Bu tarafa çok kaymış.
Evet.
Kameradan görünmüyorum. Arkadaşlar eğer şarj bir anda biterse. Polis amani. Baksana gidiyor. Şarj da gidiyor.
Ben şunu ettirir sandım.
Ben de onu diyorum işte.
Ama şeymiş bu.
Tamam. Açmayalım en iyisi. Dur ben sana bağlayacaktım değil mi? Bekle.
Ay çok çirkinim.
Hayır çok güzel.
Kalküllerim, perçemlerim de yağlanmış.
Best friend.
<laughs> Heh, sımsıkı bağlayınca görmüyorum hatta. Sımsıkı kafamı sıkıştır kanka. Oh. <laughs> İyi bu, iyi görmüyorum. Gözümü açamıyorum bile.
Ne kadar?
Ya. Nerede onlar?
Kalemim burada. Kalemin şu. Şu. Bu. Figür kağıdının önünde. Tamam mı?
Kağıt.
Ay dur. Kanka figürün önüne koymayalım şeyi. Şurada.
Nerede?
İnceleyelim. Sen incele. İncele be şunu.
Göremiyorum ki.
Tamam şunu bir incele.
Elime ver.
Dur.
Hı.
İnceleyici.
Bu kulakları, tamam mı? Burada bir tane kulakının şeyi var. Burada ağzı, bunun ağzı yok değil mi?
Yok.
Sonra bunun burada kocaman ayakları var. Şurada iki tane şeyi var, düğmesi.
Kocaman.
Kocaman değil, küçücük işte. Kafası kocaman. Elleri var. Ağzı yoktu, gözü var. Burnu var mı?
Bilemem.
Var var. Sonra burada ama burnu olmuyor muydu? Kanka gözümü açıp. Sonra kurdelesi, sonra elleri var. Şöyle yapmış.
Renklerini hatırlıyor musun kıyafetinin?
Beyaz, pembe, pembe. Sonra da ayağında şey var. Aa, ayağında ne var?
Bilmiyorum.
Tamam ama kanka sen daha çok görmüş oldun. Kapa gözünü.
Kapattım.
Al.
Dur.
Burada.
Ver.
Al.
Şimdi şurada kulağı var. Değil mi? Şu ikisi kulağı. Aa!
Ne oldu?
Süsünü çıkardım. Nasıl bulacağım şimdi süsünü?
Gözünü açabilirsin.
Mantıklı.
Ben de açayım. <laughs> Kanka sen bekle dur. Gözü, burnu, ağzı. <laughs> Tamam.
Kanka.
E sen daha çok bakmış oldun.
Tamam. Ya arkadaşlar biz başka bir gözü kapalı başka bir nesne seçelim. İkimizin de gözü kapalı olsun.
Evet, elimize direkt alalım.
Evet seç kanka, ben de gözümü kapattım şu an.
<laughs> Ne seçeyim?
Bilmem. Hayır, gözün açık seçme, gözün kapalı seç.
Biliyorum işte ne seçebilirim.
Tepelerden seç. Ben görmüyorum şu an.
Afari. Anne kanka ya bir şey kırarsan?
Kırmazsın. Çok bastırma yeter ki. Ne yapıyorsun şu an?
<laughs> Masayı çizerim.
Buldun mu bir şey?
Şu an bir tane bir şey açıyorum ama ne açıyorum?
Dolap açıyorsundur.
Ya da baş vazgeçtim, ne alabilirim? Ay ben bir şey dokundum. Ama bu ne kanka bir bak.
Al. Getir.
Pervane, şu küçük pervane.
Getir.
Ama şarjı destekliyor.
Getir. Ha, onu alma.
Ne alabilirim? Bir şeye dokundum, bu ne? Ay kanka bu sefer de kalemliğe dokundum.
Kanka arkalardan süsler falan var ya, onlardan oralardan seç.
Aha bir şey buldum.
Getir. Ne buldun? Ver. Ver bakayım. Şey bu ıslak mendil kromili.
Evet ben de görmüştüm. Yani alırken değil şey. Odana geldim.
Evet. Ben şunu hemen şey yapıyorum, inceliyorum. Şurada zincir var ucunda. Mor muydu zincirin ucundaki zil?
Ben ne bileyim kanka, bana soruyor.
Herhalde sarıydı. Göremiyorum ki hiçbir şey. Altta göreyim <laughs> diyorum, göremiyorum.
<laughs> Bak ya. Ben de hiç gözümü bile açamıyorum ki ben.
Kanka ben de hiçbir şey göremiyorum. Ben sadece nokta nokta görüyorum. Şeyim noktalı ya.
Tamam. Bekle dur. Okey. Al.
Zinciri var. Hangi renk acaba? Altıncı hislerimle.
Ben biliyorum hangi renk.
Sarı mı?
Bilmem.
Gazoz kapağı gibi. Ha, kromisi vardı. Arka planı mordu. Kromisi hangi renkti? Kromiydi normal. Tamam mı? Bekle dur.
Tamam, kaldır şimdi. Köşeye kaldır. Şeylere gelmesin kameranın önüne. Ver bana. Kamera o tarafta ya. <laughs> Her şeyi yıktım.
Görüyor musun?
Hayır, hiçbir şey görmüyorum.
Uf, gözüm çok acıyor. Açamıyorum ki gözümü.
Bir şey olmaz. Hadi başlayalım. Ben şimdi.
Şimdi bak. Bir kağıdımın ortasını bulmalıyım. Şura bence.
Şöyle.
Çizdiğim şeyi kaybetmemeliyim.
Benim de. Şöyle. Ara.
Parmağım onun için ay kop.
Okey.
Kanka iğrenç çiziyorum şu an.
<laughs> Ben de.
Şöyle bir şeyi var. Şurada gazoz kapağı gibi şeyi var. Sonra şurada bir Ay ben nereye çizdim kapağı? Şurada bir şey vardı. Şöyle zinciri. Bu zincirin ucunda zil vardı. Buradan böyle. Ay ben Allah kahretsin çizdiğim yeri.
Şurada kuramıyor.
Şurada kuru. Ay Kuromi'nin kulağı alta doğru oldu sanırım. Ay boyama en zoru kanka.
Ay, bir de boyaları bilmiyoruz.
Allah. Kanka Kuromi.
Kanka benim kremim çarpıldı sanırım.
Benim Kuromi'nin eli ayağı vardı herhalde. Çizdim.
Yanında parfüm falan vardı.
Parfüm var şurada.
Şurada kurdele vardı sanırım.
Şurada kurdele varmış. <laughs> Ne varmış?
Sonra ne vardı? Yuvarlak bir şey vardı. Hatırlamaya çalışıyorum. Ben şöyle bir şey çizeceğim. Gözünü mü açtın?
Açtım ama yemin ederim şey çizmedim açarken. Bakarsın. Sadece böyle baktım ikimizinkine. Sen de yapabilirsin. Kanka benimkine bir bak. Kanka seninki iyi ki sen gözünü mü açtın?
Ha?
Çizerken gözünü mü açtın?
Hayır.
Niye seninki bu kadar güzel?
Bilmiyorum.
Benimki çarpılmış.
Ben görmedim ki hiçbir şey.
Sonra, ay benim bitti herhalde. Şurada bir tane kulpu var. Bitti, boyamaya geçtim ben. De boyaları devrildi kamera.
Tamam. Bir şey olmaz. O taraflardan seçme, benim taraf. Şu pastel boya.
Bir şey seçtim vallahi.
Bu ne? Pastel boya herhalde.
Evet.
Ben şu ince uçlulardan şey boyayacağım. Zincirin şeyini boyayacağım.
Ben de ver.
Ay hangi renk?
Ben o piti piti o seçtim.
Ben şunu seçeceğim. Şunu.
Aynı şeyi seçmedik değil mi?
Hayır.
Tamam.
Abi ben görüyorum. Bir dakika. Ha. Tamam artık görmüyorum.
Benim zincirim neredeydi?
Ben elimi kattım. Attım. Ay. Ben zincirimi unuttum. Bir dakika. Kağıdın ortasını belirliyorum. <sighs> Aldım.
Ne?
Büyü yapıyorum, sus.
Ben şu an zilini boyuyorum.
Tamam ben buldum zincirimi.
Ben zilini boyuyorum. Tam boyadım.
Ben
Boyamamış da olabilirim.
nerede?
Nerede kanka?
Kutusu burada.
Nerede?
Burada. Bekle.
Aç, ben daha kalem koyacağım.
Ben de kalem koyacağım. Ha şura baş.
Merhaba bakalım ben de. Kanka elinden bir... <laughs>
Kanka dur. Heh, ben koydum. Al.
Aa, bekle.
Ben başka.
Nere boş? Ya şura boş.
Bu ne? Bu ne? Sanırım pastel boya bu.
Mesela ben de onları kullanacağım.
Sanırım pastel boya. Aynen tahmin ettiğim gibi. Şu rengi seçiyorum. Bununla kromiyum boyayacağım.
<laughs> Pasta mı?
Ya kanka burada.
Nere?
Burada. Ay o değil pardon. Nerede lan? Al işte.
Bakabilir miyim nerede diye.
Hayır.
Tamam. Bakmış da olabilirim. Ama sadece nerede diye. Bura. Ha, açık. Biraz daha açalım. Şunu almak istiyor canım.
Umarım düzgün boyuyordum.
Kuromi'nin ben kabını boyayacağım. Dışı mor değil mi?
Evet. Şu mordur.
Boyuyorum dışını.
Ay bu mor değil. Bu mor değil. Bunu hatırlıyorum. Bu kırıldı. Bu mavi.
Anladım, ben hangi rengi aldım?
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne?
Bu ne? Peki bu ne? Ben bununla boyuyorum.
Ben de bununla dışını boyayacağım sonra.
Evet. Ay ben dışı nere bunun?
Ben şu...
Kuromi'yi boyuyor olabilirim.
<laughs>
Şimdi siyah renk alıp Kuromi'nin şapkasını boyayacağım.
Ben de şöyle
Siyah renk bence bu. Hayır.
başını boyayacağım.
Bu bence. Bir bakın bu mu? Neredesiniz? Burada. Ha, boyadığım yer buraysa şapkası.
Şunları boyayacağım. Çizgileri vardı. Hatırlıyorum, çizgileri vardı. Bir dakika.
Bir de Kuromi'nin şeyi olacak. Pembe bu renk. Bu pembe. Sonra şurada şöyle şapkasını.
Bok gibi çizdiğim. Tamam ben bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Bekle ben daha şeyi boyayacağım.
Aa ben Kuromi'nin şeyini boyamadım. Kuru kafasını.
Görmez olay.
Ne oldu? Gördün mü?
Yok.
Kanka açma. Açma gözünü.
No.
Bir daha. Ben bir şey yırttım çünkü ucu yoktu.
Buradan
Nefes alamıyorum.
da ne yapabilirim?
Tamam ben bitirdim.
Ben de şurayı
Açıyorum.
aç.
Bu ne?
Şu çok merak ediyorum.
Kanka bu ne?
Kanka bak bir. Bak Kuromi'nin kafasına bak.
Oha çok güzel çizmişsin lan.
<laughs> Kanka.
Kanka benim renklerime bak.
Renkleri benim burada. Kuromi'nin kuru kafasına bak be.
<laughs> Kanka Kuromi'nin kuru kafası nerede benim?
Bak normal siyah alacaktım, moru almışım ama uymuş. Nerede o şey?
Ney? Çizgileri var dedim. Bak çizgileri de yeşil. Dur dur be. Kanka şeye gidecek kanka.
Dur. Anne doğru unuttum.
Ha. Şöyle.
Resmine bakar mısınız? Bak bu o. Bakın Kuromi'nin kuru kapak çizmişim.
Böyle.
Buraya boyamışım ama.
Aa Kuromi yazısı da varmış.
Ana.
Bak dedim sana eşyalar vardı. Parfüm marfüm vardı.
Bak zincirine bak. Ziline bak be.
Benim zinciri burada.
Ne yaptım pırlanta?
Şu da şeyim. Kanka bak bunlar zincirini boyamışım. Zincirin büyüklüğüne bak, şeyin küçüklüğüne bak boyadım. <laughs> Arkadaşlar
Şunu şu aynı boya var. Bu bunun şeyiydi.
bir de benimkine bakın. Kim kazandı bu turda?
Sen bence.
Bence sen.
Bence sen. Onlar da ellesin.
Aynen. Siz birinci tur, ikinci tur falan diye.
Sanki çok kişi görüyor da. Sanki onlar çok izliyor da bizi.
İzliyorum. <laughs> Kapatıyorum.
Bekle dur, şunlar çok dağınık.
Evet onları toplayalım.